Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Miraç'la birlikte PUBG oynayacağız. Ben bir şey demek istiyorum. Ya bırak şu tabancayı, Allah Allah. Ne oldu bebek gibi. Vurdum ki. Vurdum ki.
Öyle mi yapıyorum?
Yapıyor musun gibi hissettiriyor. En sonki FNAF videosu geldi aklıma. Miraç'ın ananı bilmem ne yapayım diye uçması. Hani onu shorts yapacağım. Artık izleyenlere kalmış <laughs> şey. Yapayım mı lan? Hakikaten yaptım, sana da yapacağım. Dayı ne bakıyorsun?
Başlatma.
Başlatmayacağım zaten.
Niye?
Vaa, şaka yaptım, başlatacağım.
Hayır.
Ne?
Modu açtın mı?
Mod. Rütbeli açtım.
Modu açtın mı?
Ne modu?
En son modu yoktu.
Vardı.
Klasik açtın değil mi? Klasik Erangel.
Erangel açtım da klasik mi onu bilemem şey. Bilmiyorum, Allah Allah.
Mod yoksa lobi atarım. Ah.
Lobime atarsın. Ne?
Ya kanka mal mısın ya? İnsan modu seçmemiş. Modsuz oynuyor. Ya eşleştirmeyi de kapatmamış.
<laughs> Tamam da gel, Allah Allah. Ben çıktım, direkt lobi çektim.
Allah'ım ya.
En azından bunu da bekleme lobisindeyken çıkınca eksi yemiyor. Free Fire basıyor, eksi.
İyice ne o? Yemiyordu da. İki.
Ben de henüz rütbeli açılmamış. <laughs> Hesap yeni.
Yo, ben de açılıyor. Gel ben de açacağım.
Etme. Etme davet. Etme, kabul etmeyeceğim.
Berat YT al.
Hesap yeni abi. Hesap yeni. Gmail yeni olduğu için hesap da yeni. Anladınız mı? Ödüller var. Burada bütün bilgimi verdim yanlış. Ver.
Birazdan hepsini almamaya çıkacak oyun.
Hadi bekleyelim o zaman. Abi hayran. Miraç'ın karakter erkek ve kız kıyafeti giymiş. Kafasız.
Ne yapacağım?
Gay misin sen? Hani sorarlardı ama.
Sıfır.
<laughs>
Sıfır.
Ya kanka.
Sıfır. Benimki de çok fazla değil. Çok oynamıyorum ki ben oyunu.
Çok oynamayayım diyor. Ben Minecraft çekek diyorum, bunu zorluyor kanka, boş ver boş ver. PUBG indir. Punch.
O sürümün dosyalardan sürümü silmiş ki PUBG oynayak diye. Zaten şey de gitti.
Arkadaşlar yani onun duyurusunu da yapalım.
Ev de gitti.
Biz sürüm değiştirdiğimiz için mantıken hani öbür sürümdeki her şey de silindi. Artık yeni bir server açacağız, oradan devam edeceğiz. Yani sezon 2, sezon 2 evet.
Ya abartma ya, o kadar şey yaptık.
Sezon 2 bitiremeden sezon 2. En son 7. bölümde miydik la o şeyde?
8 galiba.
Ya 7 ya 8 hatırlamıyorum.
Ay.
Sıç.
Tamam tamam. Otura otura koşarım, elmayı fırlatırım.
Elmayı fırlatma.
Neden?
Atımıza yediririz.
At. Cidden elimizde kalıyor mu yani tur başlayınca?
Vallahi yediriyorum.
Bakın şu an 7 tane elmam kaldı. Bakalım duruyor mu?
Aa, onu mu soruyorsun, onu bilmiyorum.
Niye sen niye konuşuyorsun gevşek?
Bu ne lan?
Bu ne lan? Ben şahsen bunların hiçbir şey anlamadım.
Senin ekran görüntüsü çok az lan.
Hayır.
Benim bu kadar ha. O yine de iyi.
Senin telefonun mu daha büyük benimki mi? Seninki bir tık daha büyük.
Ne yapayım?
Arkadaşlar biz de Minecraft'ta sürümü göremiyoruz. Sürümün kaç olduğunu göremiyoruz. Zar zor yükledik.
Tabletle oynayalım.
O aynen. Tabletle oynayanlar. Abi şu güzelim tişört kaç lira? 59.90 sen. <laughs> Şaka yapıyorsun. Dediğin anlaşılıyorsa. Ana
Ne oldu?
Ne oldu? Seni taklit ettim.
Bu ne?
Ben de map yüklenmedi.
Bana bak. Ha, daha yeni yüklendi.
Ben de map yüklenmedi.
Hazırla af.
Ne oluyor? Ne oluyor? Millet alıyor.
Aa.
Şimdi bana silah ver adamım, tamam mı ben?
Sıçar.
Sıçarım. Niye sıçar?
Sıçar sıçmaya.
<laughs> Affedersin abi yapacağım.
Ay, S12K.
Ya sıçarı ver sıçarı. Allah Allah Allah. Oh temiz. <laughs> Afiyet olsun.
Adam ben öldürürüm kendisini kalsın ya. Böyle bir şey yok.
Var var. Geber git umurumda değil. Benim zaten dereceli maçım olmuş. UMP Allah. Ne öreyim? Kanka. Öldüm.
Oy! Adam öldürdüm. Bendeki canı var.
Oh my god. Oh my god, sen ciddi misin?
Arkadaşlar çok havliyim. Benim gibi havli olmak istiyorsanız linke tıklayın.
<laughs> Link. Link. Seni ben kafam. Senin yanına mı gelsem? Gelmeyeyim mi?
Gel de sonra zırla.
Hayır.
Canlama hakkı bitti. Canlama hakkım gitti.
Oh canım.
Bir saniye kala mal gibi ayağa kalktım. Ayak izi var.
Ne yapayım?
Neyse onu demeyeceğim artık.
Arkadaşlar inanamayacağınız bir şey söyleyeceğim.
Zins.
Şarjım <laughs> 92. Hani videolarda da görüyorsunuzdur. Şarjım 5 oluyor, 10 oluyor, 20 oluyor, 30 oluyor, 40 oluyor. Herkes 95. Hazırlıklı geldim. 95 diyor. 92. Hazırlıklı geldim. Hemen şarjına takabilirim yani. Saatimin şarjına bakayım. 84'müş o da. Ya bugün abim baba bir.
Arkadaşlar gerçek adamları öldürmek istiyorsanız
<laughs>
pompalı mermi bitti.
Oh iyi oldu.
Ya tabi millet benim güzel oynadığımı görüyor.
<laughs> Güzel oynadığımı görüyor tabi. Tabi canım tabi. Barış G'den de iyi oynuyor zaten.
Kıskanıyor diyorlar. Barış.
Barış abi beni lobiye çağırdı. Sasuke çıldırdı. <laughs>
O saçma saçma konuşuyor.
Aa, Allah Allah. Sen diyordun bunu bana bir de.
Ama ben onların saçmalığından diyorum.
Mikrofonu tümünden açıp arkadaşlar öyle diyordu. <laughs> Adamlar da
Aa, canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
<laughs>
Bu kadar adam öldürsün beni bu.
bağırma bağırma. Aha M24 buldum, ben buradan kaçarım.
Bu kadar adam öldürüyorum beni bu şey mi öldürsün ya? Victor mi öldürsün?
Evet. Öldürmesin mi? O da ekmek parası kazanmaya çalışıyor.
Yani bari faydalaştırayım.
M24 buldum, ben buradan kaçarım.
Bana versin.
Yürü lan.
İki parmak.
Heh, iki parmak.
Free Fire'da oynuyorum ben sadece. Ama bıraktım.
O da bıraktı arkadaşlar. Elma bitmiş benim.
İki parmak oynanmaz.
Üç parmak.
O oynanır. Sadece dürbününü açmak kötü. Ama ikiden iyi.
Arkadaşlar bunun dediği gibi ben bir keresinde Standoff 2'de denedim.
Ne, üç mü?
Bok gibi oyun yok, dört parmak.
Ha.
Bok gibi oynadım. Bok gibi. Elim alışık değil. Hani mermi tuşuna bakın buraya basıyorum. Oysa ki mermi tuşu burada değil. Üstte dürbün tuşuna basayım diyor. Ona da basamıyorum. Ölüp ölüp durdum. Bir kilim bile olmadı o maçta.
Ben de 2 ve 1 atar işte şey iki parmak oynarken öyle yapıyorum. Şuraya basıyorum ateş yerine. Asıl ateş burada. İki parmak aa şurada. Ben gidiyorum işte basıyorum.
Demek ki bu bro iki parmak oynayanlar ona dört parmaklardan alışmış. Oha uşak. Çüş ne oluyor dur.
Ha oğlum o iki kere zıplayabiliyor. Kırmızı ya.
Neden kırmızı?
Ha o elma versene zıkkımlansın.
<laughs> Elmam yok. Suda gidiyor mu? Ulan suda gidiyor.
Benim elmam da yok.
At boğuluyor bu arada.
O S12K.
Ben neden buraya çıktım ki, geri döneyim. Aa, bot var. Atı burada bıraksam mı? Terk edeyim.
Ha, bırak git abi.
O kırmızı göz oy şeytani at. Şeytani. Şeytan pazarı. Seni taşlayacağım.
Öldür lan.
E niye?
Öldür gitsin.
Niye? Adam boğulmuyor bu arada.
Aa, drop atmışlar.
Boğulma. Vudu.
İşa aşiret fişat.
<laughs>
Aa, kanka hakkını helal et.
Lop lop. Oha, evin çatısına çıkıyordum. Neden? Allah etme kanka.
Niye?
Niye? Öldükten sonra bas bas bağırıyorsun çünkü.
AMR ne?
AMR ne?
AMR ne?
AMR. AMR ne biliyor musun kanka? AMR. Seni
Kanka git bir çağrı kulesine git ya.
en yakın şurası.
Dayı ben seni öldürmeye geleceğim. AMR MG. Tam ben seni öldürmeye gel. Bıçak atıyorsun. Yani. Dur. Tümünü alayım.
Vazgeç.
Bıçak atıyorsun değil mi sen? Vazgeçme yok ki. Bıçak atıyorsun.
Free Fire'da var.
Gel. Gel. Tamam bekliyorum seni.
What the fuck?
Benim sesim gitti mi lan?
Ben orasını bilmem arkadaşlar. Videoda bakacağız artık. Eğer çıkmadıysa benim videoyu yayınlar sadece.
Yo zaten senin videodan benim ses geliyordu. Diyeceğim de.
Aynen. Da benim videoyla aynı ayrı ayrı telefonlar açıp ikimizin videosunu da aynı
Ya dört kişi bakıyor konuşma. <laughs>
kişi bakıyor. İleride ünlü olduğumuzda onları izleyecek ama.
Şans.
Lop lop. Hadi bilmiyorum. Belki de bir tane shorts'un 1 milyon izlenmeye geçecek. Bir anda popüler olup 500K abone olacağım. Hayal gibi bir şey oldu ama her neyse. Boş ver. Bir şey diyeyim, arabadan daha hızlı gidiyor. Bir şey diyeceğim de ben dokunmuyorum kanka. Engellerden kendi kendine geçiyor bak. Önüme engel çıkmıyor şansa bak. Bak gördün mü? Lan bakayım şu ağaca vur bakayım bir. Burnun kırılsın.
Kızgın günleri.
Lop lop. Kaldırmıyorum kanka. Sırf böyle dedin diye geri dönüyorum.
Tamam. Seni bayıltırım, telefonunu alırım, kendim kaldırırım.
<laughs> Ondan sonra videoda cinayet işlendi diye polise verin.
Dört kişi.
Kırmızı gözlü. E annem?
O yüzden.
İzlemesine gerek yok ki benim bayıldığım anlar. Gelir.
Balkondan aşağı atarım ben de.
<laughs> Önce beni bayıltıyor sonra da hayatına son veriyor.
Hadi bakayım. Gel poçi poçi gidelim.
Ayak izi.
Adama dedim ki geleceğim dedim. Gelmedim. Adam şimdi beni bekliyordur.
Yumrukladım adamı kanka, bottu galiba.
Lan at gidiyor.
Kanka o elindeki M249 varmış.
M249 mu bu M200?
Ay M762.
M762 mi?
Evet.
M762 M700. Lan onu mu diyorum ben? Sen elimdekine dedin ya.
Ama benim UMP bir de M762 de.
Ama şey buldum.
UMP desenimi görüyor musun?
Şeytan.
Cıskan.
Ne?
UMP deseni mi cıskan?
Kıskandım.
Kıskan.
Kıskan.
Hadi hadi Pochinki'ye gidelim.
Sen beni kıskan pezevenk. M24'üm var.
Kullanamıyorum.
Beyler Free Fire'da da şey diyor. Dragon'u alıyorum kullanamıyorum diyor. Öldükten sonra da bas bas bağırıyor.
Ne yapayım? Bok gibi oynama. Hadi hadi gel gel.
Kıskan sen hiç mi ölmedin Dragon'la?
Bence konuşma bak. Pençelerim seni.
Bak. Bak ya. Şeytanı pezevenk.
Hadi hadi.
Kes lan.
Bak illa atını öldüreyim değil mi?
Atımı öldürürsen seni kanatlarımla yok ederim.
Yok edeceksin ha. Böğrüne böğrüne saplıyorum. Geber. Sonra son dabre.
Hayır durma dur dur.
Arkadaşlar bu ata bir like bir Fatiha olsun. Bu bana niye böyle bakıyor? Hadi.
<laughs> Şerefsiz pezevenk.
Ya
Canım atım. Canım atım. Atını sevmem yok.
Nasıl da öldürdüm. Gelin lan Drakula'ya gidelim.
Yetişebileceğiz Yok.
20 lira var mı?
3 liram var.
20 lira lazım.
Niye?
Kristal alacağız. Drakula'ya gideceğiz.
20 lira bul Allah Allah bana ne diyor?
Ben de sıfır. Kanka harbi 20 lira bulak lan. Ne yapayım? 15 şarjörüm var. Sana mı vereyim? Oo bu ne?
Ne? M4. Var ya. M24'ün yanına iyi giderdi de kapı işte Pazikler vuruluyor.
Bot oğlum adam. Hadi ben öldüm. Hadi 20 lira çık.
Allah Allah Allah.
1 lira.
O da iyi.
Aa. 5.
Bütün mermiyi sömürdün mü buradaki?
Senin kaç lira var?
2.
2.
Hı hı.
10 tane var şu an. Bir 10 tane daha bulak. Hadi hadi mermi var. Ha işte para var.
Neden?
Para var hadi.
Param yok.
Arayacaksın ya.
Neden?
Kanka.
Ne?
Drakula'ya gideceğiz ya, o yüzden arıyorum.
Neden? Drakula'ya gideceğiz.
Sen merak ediyordun da.
Drakula'ya gittikten sonra ne yapacağız?
Acaba niye? Ya yeni hesabım var, botlar geliyor, bu ne ya? Millet botları vurduğumuzu mu izleyecek? Aa, botlar izliyor. Aha, bot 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 bot.
Videoyu kapat. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kapattım videoyu.
He.
Vallahi bak.
14 oldu.
<sighs> Ne yapayım?
Senin kaç liran var?
Bir 3 liram var. Arıyorum kanka ne?
17. 17. 3 lira daha. Çabuk 3 lira. Aa, buldum.
7 bu.
15.
15. Ben iki tane daha bulursam.
Evet, 2 2. Ne olur 2.
İnanır mısın? 1 lira şaka yaptım.
Arkadaşlar 20 katıl. 20 lira, 20 lira yok ya.
DBS alırım.
Eğer o oyunda benim kaç liram olurdu ya?
Kaç lira olurdu?
Kaç liram olurdu?
Ya kaç lira olurdu? Kendin dedin, cevaplamıyor.
50 60 var mı?
50 60. 50 60.
Araba. Ses çıkaralım gelsin.
Tamam, geber git, geber git, geber git.
Arkadaşlar ben botum, gelin.
Gelemeyiz ayol, fantezimiz var.
Botlarım, ben botum, gelin bak. Taze bir bot istemez misiniz?
İstemeyiz kardeşimiz, kile bakmıyoruz. Çike bakıyoruz.
Tamam, otoya aldım, şimdi adamlar gelecek. Ölecekler otoya bunlar.
Aa.
Aslında bunları öldürüp 2 3 lira alabiliriz. 2 lira alalım. Aa, durmuşlar. Arabalar burada.
Hani? Ben bal gibi dalıyorum da.
Falan.
Bekle bekle, beraber gidelim. Ha, tamam. Nerede bu ibneler?
Bunlar buradan gitmiş. Bu eve girmiş. Bu evde bizi arıyorlar. Aradıktan sonra da
Ben çatısından da alacağım.
para bul.
Balkondan girelim adıdır. Balkondan kızı kaçıralım. Ne örüyorsun? Sen kaçırmaya git.
Baba ben kaçırıyorum. Para bul para.
Para mı? Adamlar burada mı vardı?
Allah, arabalarını bırakmış gitmişler.
Harbi.
Caniler. Aa, para buldum.
Ben adam...
17.
Ne?
Ver paranı ver.
Bakayım.
Bütün paranı ver.
Göster. Göster. 7 lira oldu. Ya göster.
Burada ya.
Ben de ben. Götüne sokarsın. Adam bir de şey oldu, dönüştü ya. Al.
Kanka. O. Hadi bakalım Dragon.
Adam var.
Ne?
Benim olsun da, benim hiç kilim yok.
Şerefsize iki benim olsun dedim.
Kanka biraz canını azaltayım öyle alırsın diye.
Canını azaltmadın kanka ama.
Kanka.
Ne? Ya, kafasızsın sen.
Ne?
Ya kafasızsın, sus.
Kim?
Sen.
Niye?
İşte.
Niye?
Kanka.
Hı.
Biriktirdin sonra da alamıyoruz. Çıkıp.
Mal süresi bitti galiba.
Ya da tükendi. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Süresi tükenmiş. 20 lira yapacağım.
Boşuna gitti. Harcama lan, ver lan 20 lira. 3 lira mı?
Şöyle bir
3 lira mı ver lan?
1 lira kaldı.
Şerefsiz. Hakkımı helal etmiyorum, yürü git.
Etme ama.
Halan zehri zıkkım olsun.
Al. Al. Gel.
Başka? Başka? Ay Cihan kaçma, gel buraya. Başka? Ananı.
Arkana bak. Gir. Drakula'ya gidiyoruz. Şaka şaka gül diye. Kaleye gittik de inşallah kalede alan yoktur. Yokmuş. Hadi hadi hadi.
Gelemedim ben.
Canlama cartı alalım.
Ben gelemedim.
Canlama cartı alacağım.
Sus, gelemedim zaten.
Oğlum benim canlanma hakkım yok. Canlama cartı alırsam çok güzel olacak.
Benim iki tane canlanma hakkım oluyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Ya yemin etmezse inanmam kanka, yeter ya.
Yemin ediyorum kanka ya.
Oha. 5 kişi var lan burada.
Yemin et.
Hadi buradan bir tane ciristel aldım ben canlama kartı.
6 6 ne 5 kişiyiz.
Bir tane kalmış, o da benim oldu.
Abi şey.
Bir şey olmaz oğlum, zaten senin canlanma hakkın var.
Ondan sonra süresi bitecek. Yarrağı yiyeceğiz.
Benimkinin de süresi bitmek üzere, ben aynı. Görmüyor musun?
Aynı mı seninki? Tamam, konuşmayacağım. M249 alırdım da şeyim yok.
Konuştukça batıyorsun kankası.
Nerede doğacak bu şerefsiz?
Ne?
Dracula. Nerede doğacak? Nerede doğuyor? Doğum yerisi nere?
<sighs> Drakula'ya gitmiyoruz ki.
Nerede bu şerefsiz? Ya? Niye geldik biz?
Belki burada kristal kalmıştır. Kalmamış.
Yemin et.
Kalmamış ki. Hemen geri gidiyoruz.
Kanka!
Ben canlanma kartı için geldim yani, bir şey olmaz.
Kanka kafasız mısın? Beni niye getiriyorsun?
Niye?
Kanka.
Ay belki iki tane kalmıştır. Ya gel gidelim.
Kristal kaç tane kristal istiyor?
Bir.
Biz onu burada bulabilir mi sence? Bırakmışlar mıdır?
Ya burada. Ya ben canlanma kartı için. Ya canlanmamız bitti.
Ha, kristal bulduk.
Canlanmamız bitti.
Şaka yapıyorum. Seninki hala
Yani boku bokuna geldi. Yani boku bokuna gittik. Neyse gel yanıma. Ben gidiyorum.
Gelmiyorum.
Gelmiyor lan. Atlayıp ölüyorum lan.
Geliyorum.
Bak.
İntihar et. Umurumda olmaz hocam.
Oh my god, çok fena intihar ettin kanka, öyle ölünmez. İzle şimdi.
Paraşüt atacak bak. Paraşüt atacaksın değil mi? Kış kış canına kış kış. <laughs> Oğlum ne?
Siktir. Ah siktir.
Arkadaşlar çok fena düştü.
Ben bu videoyu burada kapatıyorum.
Yemin ederim. 22 dakika olmuş. Kapatalım mı?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.